Bütün hayvansever dostlarıma merhaba. Yakın zamanda kedilerim için kullandığım ve memnun kaldığım bir mama markası paylaşmıştım sizlerle. Mamanın markası Josera. Alman üretimi bir mama. Bütün hayvanseverler adına şirket yetkilileri görüştük ve bizler için indirim talep ettik. Mehmet Hocam sağ olsun bizi kırmadı ve yüzde on indirim yapmayı kabul ettiler. Şimdi bu videoda kupon kodunu nasıl kullanacağımızı göstereceğim size. Josera'nın internet sayfasına giriyoruz. Kedi ya da köpek hangisini besliyorsanız ürünü seçiyorsunuz. Benim kedilerim var. O yüzden ben kedi mamalarını seçiyorum. Kullandığım mamaya geliyorum. Ben Josera Kitten kullanıyorum. Sonrasında istediğiniz kilogramdaki mamayı seçiyoruz. Sepete ekle diyoruz. Sonra sepeti görüntüle. İki tane seçtiğimiz Josera mamada iki bin iki yüz lira yapıyor. Sonra kupon kodu kısmına gelip BASE yazarak kupon kullan kısmına tıklıyoruz ve yüzde on indirimi kazanıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Sokak hayvanlarını da unutmayalım lütfen.